Türkiye, doğal güzellikleri, tarihi zenginlikleri ve kültürel çeşitliliğiyle birçok farklı gezi rotasına sahip. İşte Türkiye'de gezilecek beş il. birinci. İstanbul. Türkiye'nin en büyük ve en kalabalık şehri olan İstanbul, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Ayasofya, Topkapı Sarayı, Sultanahmet Camii, Kapalı Çarşı ve Galata Kulesi gibi tarihi yapılar ziyaretçileri büyüler. Ayrıca, Boğaz turu yapmak ve İstanbul'un hareketli caddelerinde alışveriş yapmak da unutulmaz bir deneyim sunar. İkinci. Kapadokya, Nevşehir. Eşsiz peri bacaları, yeraltı şehirleri ve kayalara oyulmuş kiliselerle ünlü Kapadokya, Türkiye'nin en çok ziyaret edilen bölgelerinden biridir. Balon turları ile bölgenin muhteşem manzarasını kuşbakışı izlemek, yeraltı şehirlerini keşfetmek ve Göreme Açık Hava Müzesi'ni ziyaret etmek burada yapılacaklar arasındadır. Üçüncü. Antalya. Türkiye'nin turizm başkenti olarak bilinen Antalya, muhteşem plajları, antik kentleri ve lüks tatil köyleriyle ünlüdür. Side, Aspendos, Perge gibi antik şehirler ve Düden, Kurşunlu şelaleleri gibi doğal güzellikler görülmeye değerdir. Ayrıca, şehir merkezindeki tarihi Kaleiçi bölgesi, dar sokakları ve Osmanlı dönemi evleriyle gezginlere nostaljik bir atmosfer sunar. Dördüncü İzmir. Ege Denizi'nin kıyısında yer alan İzmir, modern yapısı ve zengin tarihiyle dikkat çeker. Konak Meydanı, Kordon Boyu, İzmir Saat Kulesi, Kadifekale ve tarihi asansör bu şehirde ziyaret edilmesi gereken yerlerdir. Ayrıca, İzmir'e yakın mesafede bulunan Efes Antik Kenti, Şirince Köyü ve Çeşme gibi turistik yerlerde gezginler için cazip rotalardır. Beşinci. Trabzon. Karadeniz bölgesinin incisi olan Trabzon, yeşil doğası, yaylaları ve tarihi yapılarıyla ünlüdür. Sümela Manastırı, Uzungöl, Ayder Yaylası ve Atatürk Köşkü bu şehirde mutlaka görülmesi gereken yerler arasındadır. Trabzon aynı zamanda yöresel Karadeniz mutfağıyla da tanınır. Hamsi, mısır ekmeği ve karalahana sarması gibi lezzetleri tatmak için ideal bir destinasyondur. Bu beş il, Türkiye'nin doğal, tarihi ve kültürel zenginliklerini keşfetmek isteyenler için harika seçenekler sunuyor.